Merhabalar, Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim sıklıkla yaptığım, herkesin çok severek yediği tavuk sote tarifi paylaşacağım. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Tavuk sote için 2 adet kırmızı biber, 2 adet yeşil biber, 3 adet domates, 1 orta büyüklükte kuru soğan, 2 diş sarımsak ve 2 adet tavuk göğsü kullanacağız. Kullanacağımız baharatlar 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kekik ve 1 tatlı kaşığı tuz. Tavuk göğsünü ince uzun şekilde veya tercih ediyorsanız küp küp olacak şekilde doğrayalım. Soteyi yapacağınız tencerenin içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyarak ısıtalım. Doğradığımız tavuk göğsünü de tencerenin içerisine alarak sotelemeye başlayalım. Tavukların tencereye yapışmaması için 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Bu arada orta büyüklükteki kuru soğanımızı önce ikiye bölerek bu şekilde doğrayalım. Kırmızı biberlerimizi ve yeşil biberlerimizi de ikiye bölerek ince uzun olacak biçimde doğrayalım. Domateslerimizin de kabuklarını soyalım ve aynı şekilde doğrayalım. Tavuk sote ile ilgili sormak istediğiniz bütün soruları yorum kısmından bana yazarak sorabilirsiniz.
Bütün malzemelerimizi doğrayarak hazırlamış olduk. Tavuk etlerimiz suyunu salacaktır. Biraz pembeleşinceye ve tamamen suyunu çekinceye kadar kavuralım. Tavuklarımız pişti. Önce doğradığımız kuru soğanlarımızı, daha sonra sarımsaklarımızı ekleyebiliriz. Soğanlarımız da pembeleştikten sonra doğradığımız biberlerimizi ekleyelim. Sebzelerimizin konuluş sırasına dikkat edersek daha güzel bir sonuç elde ederiz. Sebzelerimizden domatesi de son olarak ekleyerek hepsinin güzelce pişmesini sağlayalım. Yemeğin yanında pirinç veya bulgur pilavı ile servis etmenizi öneririm. Daha doyurucu ve daha bereketli olacaktır. Şimdi tavuk sotenin olmazsa olmazı baharatları eklemeye sıra geldi. Bana göre bu yemeğin olmazsa olmazı kimyon, karabiber, kekik ve bir parça daha tuz ekleyerek karıştıralım. Salça eklemek tamamen tercihe bağlı. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Ama yemeğe renk vermesi açısından bir tatlı kaşığı biber salçası ekleyebilirsiniz. İsterseniz açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Bütün sebzeler de piştikten sonra yemeğinizi biraz dinlendirip istediğiniz gibi servis edebilirsiniz.
Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ücretsiz abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Bu lezzetli tavuk sote yemeği tarifini denemenizi hepinize tavsiye ederim. Afiyet olsun.